Gençler, iyi bayramlar.
Abi, abi, abi.
Geliyor geliyor top. Geliyor. Geliyor. Hop. Sana da geldi. Sana da var. Al adamım.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Kızlar, oynayacaksanız size de verelim mi?
Ver bakalım.
Abi, bir tane kardeşime verebilir miyim?
Her aileye bir tane. Tamam.
Hop. Al. Al bakalım. Ver yan tarafa. Dört tane verdim kızlar. Al bakalım. Al bakalım.
Abi, birer tane. Bunu versin. Abi.
Merhaba. Top verelim sana. Çocuklar.
Abi,
Top, futbol topu var ya adamım sende ya.
Abi, bana da ondan versene.
Neyden vereyim?
Yok, şundan ver.
Ama ver, bulamam ki şimdi onu. Çocuklar, al bakalım. Al sana bayram şekeri.
Abi, çok teşekkür
Al bayram şekeri sana.
Abi,
Al bir tane daha sana bayram Hadi güle güle.
Allah razı olsun abi.
Hey, günaydın çocuklar.
Günaydın.
Hep
Bir tane ben alabilir miyim?
Vermedik mi biz biraz önce sana?
Yok, vermedik.
Al bakalım. Hop. Nerede diğer çocuklar? Evet.
Mavi bir tane alabilir miyim?
Mavi mi? Al sana mavi. Ver onu. Nerede diğer çocuklar? Çağır. Hop.
Abi, ben
Hop.